Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte okuduğum kitapları ve sınava nasıl hazırlandığım test kitaplarını tanıtacağım. İlk kitabım Denizci Sinbad'ın Maceraları. Bu kitapta Denizci Sinbad çok zenginken birden her istediğini, her şeyi alarak fakirleşiyor ve çok az kalan parasıyla da kendisine birkaç baharat alıp ve bir deniz yeri buluyor. Bir tayfa kuruyor kendisine ve onlarla denize çıkıyor ve bir sürü yılanlar, balinalar ve onlarla karşılaşıyor ama bunların arasından da sağ çıkıyor kendisi. Bu kitabımda Kralın Yeni Giysileri. Kral çok özen gösterilmiş kıyafetlerine ve her şeyden çok kıyafetlerini severmiş ve her gün de farklı farklı kıyafetler giyermiş. Geçit töreninde bir gün çok özel kıyafet giymek istiyormuş ve o kıyafetin de çok farklı olmasını istiyormuş tüm kıyafetlerinden. Sonra asistanı da ona yeni bir terzi bulmuş. Terziler ondan bir sürü para istemiş çünkü çok özel kumaşları olduğunu söylemişler kıyafetin. Ama aslında ona kıyafet dikmemişler ve kral da kıyafetsiz bir şekilde gösteriye çıkmak zorunda kalmış. Ama aslında kralın görünmez bir kıyafet olduğuna inandırmışlar. Şimdi de üçüncü kitabım. Prenses ve Bezelye Tanesi. Bu kitabımda da bir prensin kendisine bir prenses bulması için bir cadıya gidiyor ve çok özel bir prenses olmasını istiyor. Ve bir sürü birkaç tane prenses gezdikten sonra onların kötü kalpli olduğunu anlıyor. Ve ondan sonra bir prenses onların gece yarısı şatolarına geliyor ve orada kalıyor. Prens de 100 tane böyle minderi üst üste koyup en altına da bir tane bezelye tanesini koymasını istiyor. Ve bunu yapıyorlar. Sonra prenses uyandığında prens ona diyor ki nasıl uyudun diyor. Prenses de çok güzel uyudum diyor. Sonra odayı temizlemek için gelen bir tane hizmetçi geldiğinde odada çok yorgun oluyor ve orada yatakta uyuyor. Sonra uyandığında geri nasıl çıkacağını düşünüyor. Çünkü merdiven yere düşmüştü. Ve ondan sonra prens de ona gelip prenses prense diyor ki bu yatakta beni rahatsız eden bir şey var diyor. Ve sonra prens de onun bezelye tanesi olduğunu anlıyor. Diğer kitabım ise Alice Harikalar Diyarında. Birçok kişi bu kitabı biliyor olabilir şeylerinden, filminden ve masallarını da dinliyor olabilirler. Bu kitabımızda bir kızın ablasıyla birlikte bir yere gitmesi ve kızın orada bir tavşan görmesi ve tavşanı takip edip çok güzel, çok tatlı bir yere dönmesi.
Sonra Alice masanın üstünde bir tane kek buluyor. Çünkü yanlış hatırlıyor olabilirim hani. Çünkü bu kitabı okuyalı bayağı uzun zamanım olduğu için tam hatırlıyor olmayabilirim. Bir kek buluyor ve kekin üstünde "Beni ye" yazıyor. Alice de o keki yediği anda birden kocaman dönüşüyor ve oradaki kapı da çok küçüktü. Alice oradan geçmenin bir yolunu bulması için masada bir süt buluyor ve o sütü de içtikten sonra tekrar eski haline dönüyor ve kapıdan böylecelikle geçmiş oluyor. Ve o kapı çok farklı bir dünyaya açılıyor. Her yerde bitkiler, çiçeklerin olduğu bir yeri görüyor. Ve orada tavşanı tekrardan görüyor. Ve tavşan "Eyvah eyvah, geç kaldım" diyerek tekrardan ilerliyordu. Ve Alice de tavşanı tekrar devam ederek bir tane kadın görüyor, bir ev görüyor. Ve evde kadının bir tane çocuğu vardır. Ve bir tane de kedisi vardı. Kedisi çok tuhaf bir kedidir. Alice de o kediyi gördükten sonra kedi sürekli gülüyordur. Sonra Alice de onları tekrardan gördükten sonra Alice devam ediyor ilerlemeye. Ve en son kitabım da bu kadardı. Diğer kitabım ise Ak Kuzu, Kara Kuzu. Bu kitabımda neydi? Siyah kuzumuzun adı Ak Kuzu, beyaz kuzunun adı ise Kara Kuzu'dur. Yani kitabımızdaki tuhaflık budur. Bu kitapta siyah kuzu çok sıkılıyordur. Çünkü beyaz kuzular onu sürekli dışlıyorlardır. Sen siyahsın, bizim gibi değilsin diye. Ve siyah kuzu da çok sıkıldığı için oradan uzaklaşıyordur. Ve ondan sonra orada bir koyun sürüsü görüyordur ve oradaki tüm koyunlar ise siyahtır. Gidip onlarla oynamaya karar veriyordur ve gidip onlarla oynuyordur ve orada sonra yalnız başına oturan beyaz kuzuyu görüyordur. Onun yanına gidip "Ne oldu, neden oynamıyorsun?" diyordur. Beyaz kuzu da ona diyordur ki "Beni istemedikleri için oynamıyorum" diyorlardır. Ve siyah kuzu da beyaz kuzuya yani kendi başından geçenleri anlatıyordur. Ve sonra hep birlikte ikisi de çok güzel zaman geçiriyorlardır. Bu kitabı da bana annem almıştı. Benim diğer kitapları tanıttığımda onları da ben kendim seçmiştim. Ve bu kitabın almasının nedeni de annemin bana sürekli kara kuzu <laughs> diye sevmesidir. Bu kitabım da Harry Potter ve Felsefe Taşı. Bu ilk kitap filmin. Filmini, tüm filmleri defalarca izleyip bitirdim hepsini ve şimdi de kitaplarını okumaya başladım. Yarıladım hatta. Burada da Draco Malfoy var. Filmini izleyenler veya kitapları okuyanlar bilir. Ben Harry Potter'ı çok seviyorum ve Harry Potter koleksiyonu da yapıyorum. Bizim çevremizdeki herkes bilir benim Harry Potter'ı ne kadar çok sevdiğimi. Harry Potter'la ilgili de ayrı bir videoda göstereceğim. Hatta burada da tişörtümde, üstümde Harry Potter var.
Gördüğünüz gibi gözlüklerimi de değiştirdiğimde onun benzer bir gözlük seçmiş. Şimdi sıra geldi test kitaplarına. Benim öğretmenimizin de bize tavsiye ettiği bu şekilde telafi eğitimi dersler olarak bir ders şeydir, ders kitabıdır. İkinci dönem konuları var 3. sınıfa geçenler için. Ve bu hani mesela bu olaylar değil de bir yere gittiğinizde yine orada test çözmek istiyorsunuz. Şu an göremezsiniz de buraları böyle koparmalı. Rahatça kopartıp yanınıza götürebilirsiniz. Şimdi diğer test kitabımda tüm dersler yaprak kitabı. Bunun içinde de ama bu şey koparmalı değil. Bu normal test kitabı. Bu da 3. sınıf. Tüm dersler var. İngilizce de var bunda. Şimdi de sıra geldi Bilsem'in kendi hazırladıkları test kitabına. İçinde Bilsem de belki gidenler bilir. Oradaki testler gibi testler oluyor içinde de. Bunlardan da çözüyoruz. Benim bir sürü test kitabım var ve sürekli canlı ders ve sürekli test çözüyorum ve bir sürü de ödev yapıyorum. Bunlarla ilgili de ayrı videolar çekeceğim. Nasıl sınava hazırlandığımı ve nasıl derslerde hazırlandığımı ve nasıl kendime bir program hazırladığımı da sizlerle birlikte yapacağım. Ben bir sürü ilk okumaya başladığımdan beri, ilk kitap okumaya başladığımdan beri bir sürü kitap okuyorum ve onları biriktirip ihtiyaç sahiplerine veriyorum. Eğer siz de ihtiyaç sahiplerine vermek istiyorsanız kitapları yorumlardan yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz bize. Abone olmayı unutmayın. Videom bu kadarlıktı. Hoşça kalın.